Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bu ümmetin faziletiyle alakalı gelen rivayetler 1586. rivayetimiz İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberde ayaktayken şöyle buyurdu. İnneme bekâukum fîmâ selefe qablekum minel umemi kema beyne salatil asri ila gurubi şems. Sizden önce gelen ümmetlere göre sizin dünyada kalış süreniz ikindi namazı ile güneşin batımına kadar olan süre gibidir. Tevrat ehline Tevrat verildi, çalıştılar. Nihayet gündüzün ortasına geldiğinde aciz kaldılar. Bunun üzerine birer kırat, belli bir para birimi bu, verildi. Sonra İncil ehline İncil verildi. Onlar da ikindi namazına kadar çalıştılar. Sonunda aciz kaldılar. Bunun üzerine onlara da birer kırat verildi. Sonra bize Kur'an verildi. Biz de güneş batımına kadar çalıştık. Fakat bize ikişer kırat verildi. Bu iki kitap ehli, ey Rabbimiz, onlara ikişer kırat verdin. Bize ise birer kırat verdin. Halbuki biz onlardan çok çalıştık dedi. Allahu Teala size verdiğim ücrette size haksızlık ettim mi buyurdu. Onlar da hayır dediler. Allahu Teala işte bu benim lütfumdur, dilediğime veririm buyurdu. Ebu Musa el-Eş'ari'nin rivayeti, Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Meselul muslimine vel yehud ve nasara kemetheli raculin ista'cera kavmen ya'maluna lehu amelen yevmen ila'l leyli ala ecrin ma'lumin fa'amilu lehu ila nisfin nehari fekalu la hacete lena ila ecrike ellezî şaratta lena ve ma amilna batilun fekale lehum la tef'alu. Müslümanlarla Yahudi ve Hristiyanların durumu şu örneğe benzer. Bir kimse bir topluluğu belirli bir ücretle gündüzden akşama kadar kendisine çalışmaları için kiraladı. Onlar da yani Yahudiler bu kimseye günün ortasına kadar çalışıp ardından senin bize vermeyi şart koştuğun ücrete ihtiyacımız yok. Şimdiye kadar çalıştığımızda geçersiz kabul ediyoruz dediler. İş sahibi onlara böyle yapmayın. Ekmilu bakiyete amelikum ve huzu ecrakum kamile. Geri kalan işinizi de tamamlayın ve ücretinizi tam olarak alın dedi.
فَأَبَوْا وَتَرَكُوا. Ve onlar da bundan yüz çevirdiler ve terk ettiler. وَاسْتَأْجَرَ آخَرِينَ بَعْدَهُمْ فَقَالُوا أَكْمِلُوا بَقِيَّةَ يَوْمِكُمْ هَذَا وَلَكُمُ الَّذ۪ي شَرَطْتُ لَهُمْ مِنَ الْاَجْرِ. Onlara da dedi ki günün kalan kısmını tamamlayın, size öncekine şart koştuğumun aynısını size de vereyim dedi. Ücreti. فَعَمِلُوا حَتَّى إِذَا كَانَ مِنْ حِينَ صَلَاةِ الْعَصْرِ قَالُوا لَكَ مَا عَمِلْنَا بَاطِلٌ وَلَكَ الْأَجْرُ الَّذ۪ي جَعَلْتَ لَنَا فِيهِ فَقَالَ لَهُمْ أَكْمِلُوا بَقِيَّةَ عَمَلِكُمْ فَإِنَّمَا بَقِيَ مِنَ النَّهَارِ شَيْءٌ يَسِيرٌ فَأَبَوْا فَاسْتَأْجَرَ قَوْمًا أَنْ يَعْمَلُوا لَهُ بَقِيَّةَ يَوْمِهِمْ فَعَمِلُوا بَقِيَّةَ يَوْمِهِمْ حَتَّى غَابَتِ الشَّمْسُ وَاسْتَكْمَلُوا أَجْرَ الْفَرِيقَيْنِ كِلَيْهِمَا فَذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ وَمَثَلُ مَا قَبِلُوا مِنْ هَذَا نُورِ. İkinci topluluğa onlara bu işi tamamlayın, ücretin tamamını alın dedi ve onlar da biraz çalıştılar. Ondan sonra dediler ki bizim buna ihtiyacımız yok. Biz senin bize şart koştuğun şeyi de kabul etmeyeceğiz. Bunu da ikindi namazına kadar çalıştılar ve işi terk ettiler. Bizim ihtiyacımız yok dediler ve bıraktılar. İş sahibi dedi ki gündüzden az bir şey kaldı. Yani ikindi ile akşam arası az bir şey kaldı. Onlar yüz çevirdiler. Bu sefer iş sahibi üçüncü bir topluluğu kiraladı ve onlara dedi ki çalışın. Onlar da o günün kalanını çalıştılar ve onlara güneş batıncaya kadar çalıştılar ve o iki topluluğun ücretinin tamamını iş sahibi o en sondaki topluluğa, yani ikindi ile akşam arası çalışan topluluğa verdi. İşte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki onlarla, yani Yahudi ve Hristiyanlarla ve kalanların örneği buna benziyor. Yani onlar nuru kabul ettiler, diğerleri bu nuru kabul etmedi. Bu örnek nedir? Yahudiler öğlene kadar çalıştılar, Hristiyanlar ikindine kadar çalıştılar, Müslümanlar da ikindi ile akşam arası çalıştılar ve Yahudilerle Hristiyanların ücretini tamamını onlar aldılar. Bu hadis bu şekilde. Bir önceki hadiste onlar öğlene kadar çalıştılar, ücretlerini aldılar. İkindine kadar çalıştılar, ücretlerini aldılar ve Müslümanlar da iki kat ücret aldılar şeklindeydi. Bu hadiste de tamamının ücretini Müslümanlar aldılar şeklinde. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.